Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yaza uygun fresh bir içecek tarifi vereceğim. Yeşil çaylı gazlı içecek tarifimizin adı dukan birası olarak da geçiyor. Yağ yakma, ödem atma ve metabolizma hızlandırma özelliği ile kilo problemi olanlar için de ideal bir içecek. Yeşil çayı siz de sade içemiyorsanız veya yaz aylarında soğuk farklı bir havada içmeyi tercih ediyorsanız doğru yerdesiniz. Şimdi içeceği hazırlamaya başlıyoruz. Ben bir yemek kaşığı yeşil çayı demledim ve burada soğuttum arkadaşlar. Demlendi ve soğudu burada. Soğuk bir maden suyum var. 2 tane de dilimlenmiş limonum var. Şimdi soğuk yeşil çayımı bardaklara boşaltıyorum. Şöyle bir miktar boşalttım. Diğerine de. Ve maden suyumu ikisine de eşit miktarda paylaştıracağım. Maden suyunuz sade olmalı. Şekersiz, fresh bir tat. Harika görünüyor değil mi? Evet. Şimdi sıra geldi limonlarımıza. Limonlarımızı da hemen içine şöyle atıyoruz. İsterseniz siz limonu sıkıp da koyabilirsiniz. Evet, içeceğimiz hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.